Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Unity üç D üzerinden e, nişan alma nasıl yapılır? Bunun üzerinde duracağız. Yani nişan alma derken nişan kamerası. Nişan kamerası da derken o da şey oluyor. E, bu farenin sağ tuşuna bastığınız zaman hani silahın, yani namlunun ucundan şuralardan bir kamera açılıyor. E, işte o kamerayı nasıl yapacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Yine bir script yazmamız gerekecek ama basit bir script olacak. E, basit bir kodlama olacak. Bundan önce arkadaşlar yapmamız gereken bir kamera oluşturmak. Buradan arkadaşlar e, şu hiyerarşi kısmından create diyorum. Kamera diyorum. Burada kamera kamera olarak kalsın böyle. Bunda bir sorun yok. E, şimdi bu kamerayı ama bir yerleştirmemiz lazım. Onu da nereye yerleştireceğiz? Namluya yerleştireceğiz arkadaşlar. Bunu siz istediğiniz gibi ayarlarsınız artık. Ben şöyle hemen böyle bir şey yapacağım. Böyle bir kamera iyidir. Ee, şimdi arkadaşlar bu kamerayı da e, F P S'nin içine atacağız ama onu sonra yapalım. Ondan önce kodumuzu yazalım arkadaşlar. Hemen boşlukta sağ klik yaptım. Create JavaScript dedim. Buna da Nisan alma yazdım. Hatırlıyorsanız e, Türkçe karakterler kullanılmıyordu. Nişan alma klasörünü hemen çalıştıralım. Yani Java'sını hemen açalım. Bir şeyler diyor. Ne diyor? Geç. Evet, bu şekilde bir pencere açıldı. Hemen şu ilk iki, yani ilk satırı siliyorum. Buradan başlıyorum. Var diyorum. Yani e, değişken eşittir. Pardon. Var aim kamera. Tabii ben bunun ismini aim kamera olarak e, değiştirmem lazım. Aim kamera. Evet, bu şekilde tamam. Diğer türlü hata verebilir. Var aim kamera dedim. İki nokta kamera. Noktalı virgül. Ee, daha sonra ikinci satırım şu function start kısmını silelim. Çünkü sürekli denetlenmesini istiyorum. Bunu önceki videoda açıklamıştım. Function update kısmına geldim. Yine önceki videomuzda kullandığımız gibi if kalıbı, if input nokta get e, mouse yazamadım. Mouse button e, aç parantez bir kapat, bir daha kapat. Ee, sonra şu garip işaret ismi neyse artık. Boşluk boşluk boşluk. Aim kamera nokta aktif nokta e, aktif boşluk eşittir true.
Noktalı virgül koyduk. Hemen aşağı indik. Şu garip şeyi yine koyuyorum. Bunun adı neyse artık bilmiyorum bir adını. Küme parantez diye hatırlıyorum ama. Ee, aim. Eğer ha, bir saniye bir yazımı bitireyim. Sonra hemen açıklayacağım. Aktif iki nokta false dedik. Noktalı virgül koydum. Bir tane daha küme paranteziyle bitirdim. Şimdi en baştan açıklayayım. Değişken, e, bunun ismi aim kamera olarak gözükecek. Inspector panelinde kamera dedim. Hemen fonksiyon, e, şeyi satırı sonlandırdım. Buradan function update'e geldim. E, dedim ki eğer farenin sağ tuşu get mouse button bir, yani button bir şey oluyor, sağ tuş. Eğer sağ tuşa bas-, basılırsa aim kamerayı göster. Yani oradan görmemi sağla. Ee, olmazsa, yani, e, eğer bire basılmazsa bu else o anlama geliyor. Aim kameranın aktifliğini kapat. Aim kamera aktif false oluyor. Buradan file diyorum. Save veya C T R L S. Ee, ne diyor? Bakalım, böyle bir şeyler diyor. Böyle kaydetme ya. Anlamadım, okumadım, anlamadım ne olduğunu. Şimdi buradan, e, nişan almayı ne yapalım? Hemen bakıyorum. Birinci kameraya, pardon, şu kameraya atmam lazım. Bunu buraya attım. Aim kamera olarak aim kamerayı seçtim zaten. Ee, daha sonra bu kamerayı da F P S'deki kameranın içine attım. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Nasıl bir şey elde edeceğiz. İlerleyelim. Sağ tuşa basıyorum. Olmadı. Evet, niye olmadı? Hemen deneyelim, düzeltelim bunu. Şunu bir daha bir dışarı alayım ben. Ee, şimdi yapmamız gerekenler nelerdir? Şu kodu şunun içine atmayı deneyelim. Sanırım öyle yapacaktım. Yanlış, e, hatırladım. Evet, aim kamera, aim kamera. Bunu yaptım. E, ha, bu kamerayı namluya koydum. Buradan gördüm. Bunu da F P S'deki kameranın içine attım. Şimdi olması lazım. Bakıyorum ve oldu. Tabii ben kamerayı iğrenç ayarladığım için pek bir açı farkı gözükmedi. O yüzden onu düzeltelim hemen şimdi. Bunu ayarlama işi çok sıkıcı. Hatırlarsanız ilk videoda da bu silahın şeyini ayarlamıştım. Gerçekten iç bayıcı bir işti bu. Şu şekil yapacağım, şöyle bir şey. Başla bakayım nasıl bir şey. Böyle bir saçma bir kamera şeyi oldu. Bunu da şuradan, e, şu şekil seçip Hafif yukarı aşağı şöyle. Ya bunu artık siz ayarlarsınız. Bunu size bırakıyorum, bu kadarını da yapın yani. Böyle kamera falan aşağı kayıyor, böyle saçma bir iş olmasın. Ee, yani böyle basit bir şekilde de arkadaşlar bu kodumuz sayesinde de e, kameramızı oluşturduk. Nişan alma işlemimizi yaptık. Ee, buradan her videomda, önceki videoda da söylediğim gibi tekrar belirteyim. Arkadaşlar videoyu lütfen, yani çok rica ediyorum, sosyal hesaplarda, sosyal medyalarda, e, sosyal medya ağlarınızda paylaşmayı unutmayın. Çünkü ne kadar çok izlenme, yorum, e, beğeni veya abone gelirse veya beğenmeyenler de olabilir. Ona göre içerik üretmeye ve geliştirmeye çalışıyorum. Yani şimdi ben e, ne sizin ilginizi çekiyor, işte ne istiyorsunuz? Bunu yorumlarda eğer belirtirseniz bir sonraki videomda da e, veya zamanı geldiğinde ne zaman uygun olursa bu konunun üzerinde duracağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, lütfen kaç saattir söylediğim gibi yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Abone de olun eğer isterseniz. E, video yüklemeye çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, iyi günler, iyi yapımlar. Nişan alma. Nişan alma değil de şey bu. Ee, ismi neydi onun ya? Hmm, Battlefield. Ee, According.